Ayakkabılarımızı yapıyoruz. Ayakkabımız için şöyle zincir çekerek başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. 2, 4, 6. Şöyle geriye doğru dönüp ikinci zincirime batıyorum. Buraya iki tane sık iğne yapacağım. Bir ilmeğin içerisine, yani ikinci zincirime bir tane arttırma yapmış oldum. Diğer zincirlerime tek tek batarak 1, 2, 3. 3 taneyi tek tek battım. Son zincirimin içerisine 1, 2, aynı yere batıyorum. 4 tane sık iğne yapacağım buraya. Evet, aynı yere 4 sık iğne. Zincirimin diğer tarafına 1, 2, 3 sık iğne. Son zincirime de bir tane arttırma yapıyorum. İlk sıramı bu şekilde tamamladım. Evet, sıra başındaki ilk ilmeğime işaretleyici takacağım. İlk sıramın sonunda 14 tane ilmeğim oldu. Hemen ilk ilmeğime batarak ikinci sıramda 1, 2. Hemen en başta 2 defa arttırma yaptım. Yani çift çift batarak 4 sık iğne. Tekrar tek tek batarak 1, 2, 3, 4. 4 sık iğne yaptım. Yan yana 3 defa arttırma yapacağım. Yani çifter çifter batarak 3 kez bu şekilde tek tek batarak 1, 2, 3, 4. Son zincirime de, yani son ilmeğime de bir tane daha arttırma yapmış oldum. İkinci sıramı da bu şekilde tamamladım. 2 arttırma 4 sık iğne, 3 arttırma 4 sık iğne ve bir arttırma daha yaptım. 20 adet ilmeğimiz oldu ikinci sıramızın sonunda. Şöyle işaretleyicimi üçüncü sırama aldım. Bir tek, bir arttırma, bir tek, bir arttırma, Tek tek batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 taneyi tek tek ördüm. Bir arttırma, bir tek, bir arttırma, bir tek ve bir arttırma daha yapıyorum. Tek tek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Son ilmeğime de bir tane daha arttırma yapıp 3. sıramı da bu şekilde tamamladım. 3. sıramızın sonunda da 26 tane ilmeğimiz oldu. 4. sıramıza geçiyoruz. İşaretleyicimi 4. sırama alıyorum. 1, 2, tek ördüm, bir arttırma. 1, 2, tek tek ördüm, bir arttırma. Tek tek örerek 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 taneyi tek tek ördüm. Bir arttırma yapıyorum. 1, 2 taneyi tek tek ördüm. Bir arttırma. 2 taneyi tek tek örüyorum. Bir arttırma. Tek tek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir arttırma daha yapıyorum. Dördüncü sıramızın sonunda da 32 adet ilmeğimiz oldu. Beşinci sırama geçiyorum. Beşinci sıramı bir tek örüyorum, bir arttırma ve bir arttırma daha yaptım. Evet, 5. sıramda bir tek ördüm, 2 tane arttırma yaptım. Şimdi kalan ilmeklerimizi şöyle işaretleyicimi buraya alacağım artık. Ama yine 5. sıramızı örmeye devam edeceğiz. Şimdi 5. sıramızı şöyle şu şekilde kendime doğru tığı çıkarıyorum. Hemen yandan batıp ipimi alıp diğer tarafa çıkartıp bir sık iğne rölyef tekniğini uygulayacağız. Şu şekilde tekrar yandan batıyorum, bu tarafa alıyorum, bir sık iğne.
Bu şekilde 5. sıramızı, şimdi 32 tane ilmeğim vardı. Şurada 2 tane daha arttırma yaptım. 34 tane ilmeğimiz oldu. Şimdi 34 tane ilmeğimi bu şekilde hepsini buradaki işaretleyicime kadar rölyef tekniğiyle öreceğim. Şöyle tığımı çıkarıp bir yandan batıyorum. Tekrar ipimi diğer tarafa alıp bir sık iğne yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde tamamlıyoruz. 5. sıramızı. 5. sıramızı tamamladıktan sonra da düz bir şekilde öreceğiz. Toplamda 5 sıra düz bir şekilde öreceğim. Hiç artırma ya da azaltma yapmayacağım. Bu sıramı tamamladıktan sonra. Evet, şöyle bu işaretleyicimin olduğu yere kadar gelip kalan ilmeklerimi de rölyef tekniğiyle örüp tamamlıyorum. Yani toplamda 34 tane ilmeğimi örmüş oldum. Şimdi işaretleyicimi 6. sırama alıyorum. Artık normal düz bir şekilde öreceğim. Şöyle her birine birer tane sık iğne batarak 6, 7, 8, 9 ve 10. sıralarımızı bu şekilde tamamlayacağız. Evet, 10. sıramızı tamamladım. 11. sıramdan 2, 4, 6, 7 tane ilmeğimi ördüm. 11. sıramdan. Burada aralıksız olarak 8 tane azaltma yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane azaltmamı yaptım. Kalan 1, 2, 3, 4. Evet, kalan 11 tane ilmeğimi de 2, 4, 6, 7. 7 tane ördüm. 8 azaltma, 11 tane ilmeğimi tek tek ördüm. Sıra sonunda 26 tane ilmeğimiz kaldı. 11. sıramızın sonunda. Evet, ayakkabı yapılışının buraya kadar ördük. 11. sıramızı tamamladık.
12. sıramızdan şöyle en baştan 7 taneyi örüyorum. Şu turuncu kısmının yapılışını videonun devamında ekleyeceğim. Çünkü bir kere bir yaptım, çok hoşuma gitmedi. Tekrar videoyu düzenledim. Şu turuncu kısmını zaten 8 sık iğneyi 2, 4, 6, 7, 8 sıra örüp bitirdim. 12. sıramdan şöyle 7 tane ilmeğimi örüyorum. 7 tane ilmeğimi ördükten sonra burada 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. İkinci zincirime batıyorum. Buraya 1, 2, 3 zincir çekip geriye doğru dönüp ikinci zincirime batıp 2 tane sık iğne yaptım. Tekrar geriye doğru 1, 2, 3, 4, bu 12. sıramız. 5, 6, 7. Devamını öreceğim. 1, 2, 3, 4. Buradaki 11 tane ilmeğimi örüyorum. 5, 11 tane ilmeğimi buraya kadar tekrar geldim. 1, 2, 3 zincir çekip geri döneceğim. Şimdi 13. sıramıza geçiyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip geriye doğru dönüp ikinci zincirime batıp 2 tane sık iğne yaptım. Kalan 20 tane ilmeğimi de tek tek örüp 13. sıramı da bu şekilde tamamlayacağım. 13. sıramızı tamamladığımızda toplamda şöyle şu uç kısma kadar ördüğümüzde 22 tane sık iğnemiz olmuş olacak. Aslında videoda ilk önce şöyle dış kısımdan alıp örmüştüm ama o çok güzel durmadı. O yüzden bu şekilde yaptım. 22 tane bu şekilde ördüm. 13. sıramı tamamladım. Bir zincir çekip geri dönüyorum. 14. sıramı yapacağım. Tekrar 14. sıramda da 22 tane sık iğne öreceğim. Evet, toplamda 12, 13, 14, 15, 16, 17, şöyle tekrar sayacağım.
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 18. sırama kadar ördüm. Yapmayı düşünüyorum. Şöyle ayakkabımızın kulak kısmı var. Şöyle bir zincir çekeceğim. İsterseniz kahverengiyle de yapabilirsiniz ama ben turuncuyla yapmak istedim. Şöyle şuradan sayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle şuradan batıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tekrar bir zincir çekip geri dönüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hatta kulağımız böyle küçük mü kalır? Yok ya, küçük de kalmaz. 5, 6, 7. Bir zincir çekiyorum. Bu zincirimi de geriye dönüp ikinci boşluğuma battığımda bu zincirimde bir ilmek yerine geçiyor. 2, 3. Bu şekilde turuncuyla olan kısmını da şu an 3. sıramdayım. Toplamda 8 ya da 9 sıra örmemiz yeterli olur diye düşünüyorum. Kestim. Şöyle ayakkabı bağcığı ipi içinde 80 tane civarı zincir çektim. Şöyle şu şekilde bağlayacağım. İpimi biraz daha ayarlamaya çalışıyorum. Bu şekilde de zincirimle de yeşille çekip ayakkabımı bağladım. Diğerini de aynı şekilde yapıyoruz. Kulağının yapılışını ekleyeceğim. Bu şekilde tamamladığımızda bebeğimiz hemen hemen tamamlanmış oluyor. Şu ön önlük kısmı var. Bunu göstereceğim. Şöyle ekru renk ipimle ilk önce şöyle bel arkasından bağlayabileceğimiz kadar ya da şöyle yapalım ya. Önce şu etek kısmını örelim, sonra üzerinden zincir çekip geçelim. Bu ön kısmı için 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14. 14 sıra. Kaç tane? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 21, 22, 23. Şöyle önce 25 tane zincir çekelim.
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 24, 25 şöyle. Şimdi geriye doğru dönüp ikinci zincirime batıyorum. Toplamda 24 tane sık iğne dolduracağım. Daha sonra giderek gelerek bu parçamızı bu şekilde tamamlıyoruz. 24 tane ilmeğimizi gidip gelerek örerek, yani gideceğiz tekrar döneceğiz, gideceğiz tekrar döneceğiz. Bu şekilde tamamlayıp en sonunda da arkadaşlar şöyle 60 tane zincir çekip sonra bu parçamın üzerine şu kısımdan şöyle örüp tekrar 60 tane zincir çekeceğim. Yani şu üst kısmındaki sırasına toplamda 24 tane sık iğnenin üzerini öreceğim. Sonra tekrar zincir çekip kopartacağım ki arkadan bu şekilde önlük gibi bağlayalım. Bir yakalık yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 24 tane zincir çektim. Yakalık için hatta 25 tane zincir çektim. Başını alıyorum. Üçüncü zincirime batarak şöyle en başta bir tane çift, bir tane tek, bir tane çift olarak ikili trabzan, bir tane tek, sıra sonuna kadar bu şekilde bir çift, bir tek örerek dolduracağım. Bir taneyi tek örüyorum, bir diğerine çift olarak batacağım. Bu yakamızı da en son yaka kısmına istersen dikebilir, isterseniz de herhangi bir yani silikonla ya da yapıştırıcıyla yapıştırabilirsiniz. Ben böyle ısıtılan silikonla yapıştıracağım. Şöyle sıra sonuna kadar bir tek bir çift, bir tek bir çift.
Evet, en son bir tane de çift olarak batıyorum. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şöyle şu uç kısmına batacağım. İlmek kaydırma yapıyorum. Şöyle iplerimizi de arka kısma doğru getirip şöyle bunu da bluzumuzun şöyle yaka kısmına şöyle şu şekilde yapıştırabilir ya da dikebilirsiniz. Şöyle şu şekilde.